Klavye sorunundan bahsedeceğim. Bölgeli dil seçeneklerinden Q seçtiniz. Klavyenizde Q ama F yazıyor. Ya da tam tersi. Bölge dil seçeneklerinden sadece F'i seçtiniz ve klavyenizde F ama Q yazıyor. Bunu çözmek için Windows tuşuna basıp burada çalıştır diyoruz. Daha sonra buraya regedit yazıyoruz. Tamam dedikten sonra kayıt defterini açıyoruz burada. Burada yapılması gereken iki tane anahtar değişikliği var. Onları göstereceğim. Şöyle kapatayım tekrar bunları. Local Machine kısmına geliyoruz. Açtıktan sonra sistem, şu kapatayım. Sisteme girdikten sonra burada iki tane değiştirmesi gereken var. Control Set 01, Control Set 1'de. Bazen Control Set 02 de olabiliyor. Kaç tane olursa hepsinde anahtar değişikliğini aynı yapın. Şuradan başlayalım. Control Set'e girelim. Kontrol kısmı. Burada Keyboard Layouts, Keyboard pencereleri. Buraya geldikten sonra 1041 F anahtarını buluyoruz. 1041 F. Burada 1041 F. 30 1041 F. Bunu bulduktan sonra şurada layout file. Şimdi burası, eğer biz klavyemizi F çalışmasını istiyorsak burayı F bırakacağız. Eğer klavyemizi biz Q istiyorsak Q yazacağız ve tamam diyeceğiz. Bu birinci ayarımız. Gelelim şimdi ikinci ayarımıza. O da aynısı. Current Control Set'e giriyoruz. Kontrol. Buradan da Keyboard Layouts'u buluyoruz. Şuradan şu seçenekten Keyboard Layouts'u buluyoruz. Aynı şekilde 41F. Evet, onu da bulalım. 1041F burada. Bunu bulup Layout File. Şuraya tıkladıktan sonra şu harfi değiştiriyoruz sadece. Eğer Q ise burası Q kalıyor. Eğer burası F olmasını istiyorsak, F'de çalışacaksak burası F olarak kalacak. Bu ayarları yaptıktan sonra bilgisayarımızı tekrar başlatınca bu sorun çözülecektir. Buradaki amaç klavyem Q, bölge dil seçeneklerden Q'yu seçtim ama tuşa bastığım zaman F çalışma hatası ya da tam tersi. Klavyem F, bölge dil seçeneklerinden F'i seçtim ama klavyem Q şeklinde çalışıyorsa buradaki ayarları, anahtarları düzelterek sorunu çözebiliriz.